Telefon hattımızda Sayın Başkanımız Ali Koç var. Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. Herkese sevgiler, selamlar.
Merhabalar. Bugün
Televizyonumuz karşısında bizleri takip eden tüm taraftarlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bir şey mi diyordun?
özel bir gün diyecektim Sayın Başkanım. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı 97. yıldayız. Düşünceleriniz, görüşleriniz neler?
Tabii bugün özel gün olduğunu bizlere hatırlatmana gerek yok.
Evet.
Çok çok özel bir gün. Bütün özel günlerin arasındaki en özel gün. Sözlerime başlamadan önce stüdyodaki arkadaşları da selamlıyorum. Teşekkür ediyorum programımıza katıldıkları için.
Sevgiler, saygılar.
Bu önemli günü Fenerbahçe TV'de kutlamamızı, güzel anıları, güzel tarihçileri anlattıkları için teşekkür ediyorum. Vefa Başkanımızı da saygıyla selamlıyorum. O her zaman olduğu gibi kendine has üslubuyla çok güzel anlattı. Özellikle atamızın Fenerbahçe ile ilişkisini çok güzel anlattı. 10 Kasım'da bunlara daha derin gireriz, anlatırız ama biz Fenerbahçeliler her zaman tarihteki bilgi belgelere dayanarak atamızın Fenerbahçe yakınlığına, Fenerbahçe olan sempatisini gösteren o kadar çok anekdot, anı, olay var ki biz Fenerbahçe'yi tuttuğunu, Fenerbahçe'ye yakın olduğunu her zaman iddia ederiz. Yani bundan daha önemlisi atamızın hangi takım tuttuğundan daha çok hangi takımın onun yolunda yürüdüğüdür. Bunu her zaman söyleriz. Biz bu konuda da en azından Fenerbahçe Spor Kulübü olarak her zaman üstümüze düşeni yaptığımızı, hep bir adım önde olduğumuzu savunurum. Şimdi biliyorsunuz değil mi?
Evet, duyuyoruz.
Kesin. Şimdi biz biliyorsunuz milli bayramlar Fenerbahçe camiası için, Fenerbahçe Spor Kulübü, hatta her bir Fenerbahçe taraftarı bireyi için son derece önemlidir. Gururla sahiplenilir. Aidiyet duygularıyla kutlanan çok özel günlerdir. Burada sadece biz değil, Fenerbahçe Spor Kulübü yönetiminde, başkanlığında, yönetim kurulu üyeliği olan herkes için bu geçerlidir. Geçmişte de böyledir. Gelecekte de böyle olacaktır. Atamıza olan bağlılığımızı gururla vurguladığımız, ülkemize aydınlık yarınlara olan inancımızı perçinlediğimiz Cumhuriyet Bayramımız, yani Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümü kutlu olsun. Bizlerin bu gurur ve tabii ki coşku yaşamamıza vesile olan ve en önemlisi bize bağımsızlığımızı veren, çağdaş medeniyetin tüm imkanlarından yararlanmamızı sağlayan Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onunla beraber kahraman silah arkadaşlarını, bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi sonsuz minnet ve şükranla anıyoruz.
Atamızın her sözünü biz camia olarak atamızın her sözünü, her görüşünü kendine kılavuz edinen, ülkesinin geleceği için sporcu gençler yetiştiren bir spor kulübüyüz. Bu bağlamda ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim sözünü şiar edinen Fenerbahçe olarak onun idealinde sporcular yetiştirmeye özen gösteren, tüm camiamızla ilelebet onun izinden gitmeye ve tabii ki de elbette Cumhuriyetimizin yılmaz yorulmaz bekçileri olmaya devam edeceğimizi gururla ifade etmek istiyorum. Fenerbahçe'nin pek çok alanda tarih boyunca müthiş başarıları olmuştur. Müthiş şampiyonlukları olmuştur. Bizleri gururlandırmıştır ama ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak, Fenerbahçe başkanı olarak en gurur duyduğum unsur ise Fenerbahçe camiasının söz konusu Cumhuriyet ve Atatürk ise duruşu ve bununla ilgili geçmişten bu yana sergilemiş olduğu ilkeler, değerler, prensiplerdir. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu, içimizdeki Cumhuriyet ateşi de tabii ki her daim var olsun diyorum. Cumhuriyet gerçekten kıymetini bilmemiz lazım. Şu an bunları söylemek kolay ama o döneme dönersek, o dönemin şartlarında ve imkanlarında bunları gerçekleştirmek imkansızdan da öteydi. Dolayısıyla Cumhuriyet tarih sahnesinden yok edilmek isteyen bir milletin varoluş mücadelesinde bir ve bütün olmasının, <clears throat> azminin, inancının zaferidir. Bunu unutmamak lazım. Türk milletinin azmi ve inancı karşısında da hiçbir gücün duramayacağının da tarih boyunca ilanıdır. Bu ülke, bu cumhuriyet kolay kurulmadı. Hiç de kolay var olmadı. Biz ise tüm bu değerlerimizin kıymetini bir gün olsun vazgeçmeden bileceğiz. Dolayısıyla bu bağlamda <clears throat> Fenerbahçe Spor Kulübü olarak tarihte de olduğu gibi dün de, bugün de, yarın da sorumluluklarımızın bilincinde faaliyetlerimizi ve duruşumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. <clears throat> Unutmayalım ki tarihine, geçmişine sahip çıkamayan, hatta çıkmayan ülkeler büyük travmalar yaşamış, hatta yok olma tehditleriyle karşı karşıya kalmış, hatta da yok olanlar olmuştur. Dolayısıyla kıymetini bilelim. Benim dedem hayatı boyunca bizlere Allah dünyanın en güzel ülkesini bize bağışlamış. Bunun kıymetini bilelim derdi. Ne kadar doğru olduğunu yaşım ilerledikçe her sene daha da fazla görüyorum. Tabii bugün çok farklı bir kutlama yapmak isterdik. Sokaklarda olmak isterdik. El ele bayraklarımızla omuz omuza olmak isterdik.
Ancak malum sebeplerden dolayı <clears throat> ne yazık ki arzuladığımız kutlamayı yapamıyoruz. <clears throat> Bayraklarımızla sokaklarda, caddelere çıkamıyoruz. <clears throat> Ancak buna mukabil Cumhuriyetimizin 97. gururlu kuruluş yıl dönümünü bugünün şartlarında kulübümüzün kanalında taraftarlarımızla, üyelerimizle, genç sporcularımızla, yöneticilerimizle, camiamızın ileri gelenleriyle kutluyoruz. Cumhuriyetimiz ilelebet payidar kalacaktır. Fenerbahçe Spor Kulübü bu bağlamda, bu doğrultuda her zaman duruşunu sergileyecektir ve Cumhuriyetimize daha nice yıllar, daha nice yüzyıllar diliyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Sağ olun. Yayınımıza katıldınız, bizlerle birlikte oldunuz. Sağ olun.
Sağ olun, sevgiler, selamlar.
Teşekkürler.